Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Fonksiyonlarda uygulama A Y T konusu. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi sorularımıza başlayalım. Hangi yayın derseniz Eğitim Vadisi testleri arkadaşlar. Haydi birinci soru. Yanda iki altı aralığında tanımlı fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bakın arkadaşlar, fonksiyonumuz burada. iki eksi biri gösteriyor. Önce noktaları tayin edelim. altı eksi beşi gösteriyor arkadaşlar. iki altı aralığımızı vermiş. Burası tanım kümesi. Burası görüntü kümesi. Evet, bakalım arkadaşlar, negatif terimlidir diyor. Fonksiyonumuz için diyor. Fonksiyon için negatif terimli. Eksi bir var. Eksi iki var. Evet, negatif terimlidir. Doğru. Artandır. Hayır, kalemi koyuyorum. Bakın arkadaşlar, koyduğum zaman eğer y eksenin sol tarafına bakıyorsa negatif, artan değil, azalan fonksiyondur. Yani şöyle bir tane teğet çiziyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ne tarafa bakıyor? Bu tarafa doğru baktığı için ne oluyor? Azalandır, artan değil arkadaşlar. bir ile üç doğru cevaptır arkadaşlar. Şimdi geldik diğer sorumuza. Yanda verilmiş tanım kümesi bir ile yedi aralığı, fonksiyon fx fonksiyon görüntü kümesi iki ile altı aralığı, tamam. Buna göre fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. bir dört aralığında artandır. Bakıyorum, çiziyorum. Teğetimi hemen arkadaşım, dostum, gör bakayım. Nereye bakıyor? Bu tarafa bakıyor. Artan. Bu doğru. bir ile dört aralığında ortalama değişim hızı. Ortalama değişim hızını vermiş. bir ile dört. Değişim hızımız neydi arkadaşlar? F dört eksi F bir bölü dört eksi bir. F dördüm burada. Yazalım F dördüm ne arkadaşım? F dördüm altı. F birim iki bölü dörtten bir çıkarsa ne olur? Bu dört bölü üç doğru, pozitif yönde zaten artan olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Aslında artanlık azalanlık eğime de bakılır veya tanjant alfaya da bakılır. dört yedi aralığında azalandır. A türev çiz, teğet çiz arkadaşım. Çizdim mi teğet? Nereye bakıyor? Bu tarafa bakıyor. Y ekseninin soluna bakıyor. Azalandır. Doğru dostum. dört yedi aralığında ortalama değişim hızı üç eksi üç bölü dörttür diyor. Hemen bakalım. F yedi eksi F dört bölü yedi eksi dört. Ortalama değişim hızını istiyor bizden. F yedimiz iki. F dördüm altı. yediden dört çıkarsa üç. Oo, ne geldi? Eksi üç bölü dört geldi dostum. Bu da doğru mu? Evet. yediden dört çıkarsa üç. Evet.
Ee, yedi eksi dört. Azalan olduğunu görmüştük zaten, azalan. bir yedi aralığında pozitif terimdir. bir yedi aralığında zaten pozitif terim dedi. Şurada üç olur, dört olur, beş olur, altı olur. Tamam. Şimdi hangisi yanlış? Bakalım biz ne hata yaptık? F yedimiz iki. F dördümüz altı. yediden dört çıkarsa üç. Evet. dört yedi ortalama değişim hızı. Eksi biz ne buluyor? Eksi dört bölü üç buluyoruz. Bu neymiş? Eksi üç bölü dörtmüş. Ben orada eksi dört bölü üç görüyorum burayı. Evet, yanlış cevabınız bu. Cevabınız ne? Eksi dört bölü üç ama bu eksi üç bölü dört vermiş. Evet arkadaşım. Geldim şu sorumuza. Fx fonksiyonu verilmiş. üç tane bir, iki, üç. Peki burada ne yapmamız lazım? Grafiklerini çizelim. Şunun grafiği arkadaşım şu. Eksiği gördüğünüz zaman böyle. Bu azalan. Eksi x kare çiziyorum grafiğini. Şu benim x kare. Eksi olduğu için bu eksi x kare. Ne yap? dokuz ötele diyor. dokuz yukarı ötele. Şöyle bir şey oldu arkadaşım. Burası artan, burası azalan olur. Olmadı. Ne artan ne azalan. İkisi de var burada. Artan ve azalanımız var. Şuraya geldim. Eksi x küp diyor. Şu değil miydi bizim grafiğimiz x küp? Eksi dersen şu olacak. Bu x küp grafiğimiz. Şu da eksi x küp grafiğimiz. Azalan, azalan. X küp artan daima, eksi x küpte daima azalan arkadaşlar. bir ile üç oluyor daima azalan arkadaşlar. Şimdi geldim şu sorumuza. Grafiği ötele diyor. Öteleyelim. Arkadaşlar iki birim ötele diyor. Öteledim. Burası ne oldu? yedi oldu. Şurası değişmiyor zaten. Görüntümüz burada. Peki burası ne olacak? dört birim. Peki burası ne olacak? on birim. Peki ne istiyor? iki ile on bir. ikiyi on bir alamazsın. dört gitti. beşi alırım. altıyı alırım. Şurası yedini ikiyi alamazsın. ikiden büyüktü. ikiyi alamazsın. yedi iptal. sekiz alırım. dokuz alırım. onu alamam. on neyi veriyor? on birden küçük görüntü arkadaşlar. Şunlar tanım kümesinin görüntülerini, görüntü kümesinin görüntüleri şeylerini, değerlerini veriyor. ikiden büyükmüş, on birden küçük. Kimler var o zaman? üç var, dört var, beş var, altı var. yedi veremez. yedi neyi veriyor bana? ikiyi veriyor. yedi olmaz. on bir veren kim var? dörtte on var. Olmaz arkadaşlar. Bu da bu. Evet. Geldik. Diğer toplarsanız on bir, on dokuz, dokuz daha yirmi sekiz cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar.
Yukarıda tanım kümesi eksi dört altı olan fx fonksiyonu minimum ve maksimum değerlerinin toplamı. Burası minimum eksi üç. Burası maksimum tepe. Çukurlar minimum, tepeler e, maksimumdur arkadaşlar. Bu toplarsanız üç cevabı kaç diyor? Eksi üç, sekiz daha beş cevabı karşınıza gelir arkadaşlar. Bu da bu. Evet, şu sorumuza geldik. Fx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. sıfır on aralığında aralığı için fx eksi fx gx. Arkadaşım, arkadaşım sıfırdan büyükmüş. Şu gx değil mi? Bu gx artı bu eksi. Bunu ben artı yazarsam buraya eksi olursa toplarsam eksi olur. Bu bölge neymiş? Bu bölge sıfırdan küçük olmaz. Şu bölgeye geldim dostum. Fx'im artı, gx'im eksi. Ama gx'i eksi, önde eksi var. Artı ile artıyı toplarsam artı yapar. Bu bölge nedir arkadaşlar? Bu bölgede sıfırdan büyüktür dostum. Bu bölge neymiş? Sıfırdan büyük bölgeymiş. Tamam. O zaman ne oluyor? Hangi değerler oluyor? Kimler var? yedi var. sekiz var. dokuz var. Kaç olur? yedi, sekiz daha on beş, dokuz daha yirmi dört cevabı karşınıza gelmiş olur dostlar. Evet, şimdi şuna geldik. Fonksiyon iki dört aralığındaki ortalama değişim hızı iki dört dediği zaman neydi kuralım? F dört eksi F iki bölü iki dört eksi iki. dört eksi iki yapalım. dört altmış dört artı dört A artı altı eksi sekiz eksi iki A eksi altı bölü dörtten iki çıkarsa iki eşittir otuz dört. Hmm, yapalım. Şunlar gitti. altmış dörtten sekiz çıkarsa altmış dörtten sekiz çıkarsa elli altı. elli altı dört A iki A eşittir otuz dört. yedi kaç olur? iki çarpı otuz dört altmış sekiz eksi altmış dörtten sekiz çıkar elli altı. iki A eşittir altmış sekizden elli altı çıkarsa on iki, ikiye bölersem altı cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. altmış sekizden elli altı çıkarsa on iki, ikiye bölersem altı değeri gelir. Şimdi burası benim görüntü kümem, burası benim tanım kümem. Tanım kümesi eksi altı ile sekiz aralığı vermiş zaten bana, tamam. Görüntü kümem de orası. Fx eşittir dört denklemin çözüm elemanları nedir? Sıfırlayan değerler istiyor benden. bir, iki, üç. Topla dostum. Eksi dört, iki daha eksi iki, altı daha dörttür. Doğru cevabı karşına gelmiş olur.
Fx eşittir iki denkleminin çözüm kümesi üç elemanlıdır. Bak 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 bak. Şimdi geliyorum şuraya. yirmi bir bölü sekiz nerede dostum? ikiden büyük bir değer. O zaman iki nerede? Aha burada iki. Çizelim. iki, iki, iki çizelim. Kim görüyor ikiyi? Sen görüyorsun. Sen görüyorsun. Sen görüyorsun. Kaç tane tanım kümesi var iki gören? bir, iki, üç tane değer. üç elemanlıdır. Doğru dostum. Fx e, geldim. Şuraya fx yirmi bir bölü sekiz denklemin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Çözüm kümesi bir elemanlıdır diyor. Bakalım. Şurayı verin. Bir burası var. bir. Uzat bunu. Çat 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 çat. Geldim, burası var. Kaç taneymiş? iki tane. Bu yanlış oluyor. Burası için iki olması lazımdı. Yanlış. O zaman bir ile iki doğru cevabı karşınıza gelmiş olur. Arkadaşım şimdi şuraya geldik. Reel sayıları tanımlı. Oo. Fonksiyon daima azalan olur. Arkadaşlar demin gösterdik. Parabol olduğu zaman hem artan hem azalan oluyor. Parabol olmayacak yani. X'in derecesi iki olmayacak. O zaman sıfırlayalım burasını. üç. A'mız üç. Tamam. B'mizde ne olmak zorunda? X'in katsayısı ne olmak zorunda? Doğrusal bir fonksiyon olmak zorunda artan olması için. Ve X'in katsayısı nedir? Sıfırdan büyük olmak zorunda. O zaman B eksi beş sıfırdan büyük oluyor. B'miz beşten büyük olur. O zaman A'mız üç oluyor. B'miz beşten büyük oluyor dostum. İşte bunlar geliyor karşımıza. Evet. Şimdi şuna geldik. Fx fonksiyonu grafiği aşağıdaki gibi verilmiştir. Hmm. Eksi iki dört aralığında ortalama değişim hızı verilmiş. Hemen yapalım. Eksi iki dört. Bakalım arkadaşlar. Eksi iki F dört eksi F eksi iki bölü dört eksi eksi iki. F dördüm sıfır. Eksi F eksi kim? K bölü dört. Eksi eksi artı oldu. altı. Kime eşitmiş arkadaşlar? Eksi K bölü altı kime eşitmiş? Vermiş sana. Eksi iki bölü üç. K ne olur? dört oldu mu? K dörtmüş. Tamam. K'yı bulduk biz. Fx fonksiyonunun eksi dört, eksi iki aralığında ortalama istiyor bizden. Hemen yapalım. F eksi dört, F eksi iki eksi F eksi dört bölü eksi iki eksi eksi dört. F eksi iki dört. Eksi F eksi dördüm sıfır bölü eksi iki artı dört. İşte burası geliyor. O da dört. dörtten iki çıkarsa iki. dört bölü ikiden iki cevabı karşına geliyor dostum. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Çalışkan öğrencisiniz ha.
Fonksiyonu veri verilmiştir diyor. Fx fonksiyonunun sıfır yedi aralığında. Arkadaşlar sıfır yedi tanım kümesi. Periyodum yok daha. En büyük değeri ile en küçük değerinin farkı. Arkadaşım en büyük değer burası. En küçük değer burası. O zaman benden ne istiyor? E, ne diyor bizden? En büyük değeri ile en küçük değerinin farkı on iki olduğuna göre fx fonksiyonu sıfır yedi aralığındaki en küçük değerini istiyor benden. Şurada gördüğünüz bir değişim hızı var değil mi? Şu eğim çizelim şuraya bir tane. Ah, şöyle şöyle gel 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 dostum gel. Üçgeni gördünüz mü? Karşı bölü komşu eğim değil miydi? Karşı bölü komşu tanjant alfa değil miydi? Karşı bölü şu karşı bölü komşu neydi? Türev değil miydi? Haydi yapalım. O zaman burası kaç birim? Burayı biz bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Burayı da biz bilmiyoruz. O zaman biz buraya ne diyelim? F beş. Ama F beşin değeri iki tane. F beşin değeri yok burada. Bu kim? ikinin değeri. O zaman şöyle yapalım. F beş eksi F iki bölü beş eksi iki. Eğimimiz ne gelir buradan? Bak bura en büyük değerle bize en büyük değerle en küçük değeri vermiş. Bize on ikiyi vermiş burası. Bura neymiş? on iki. on iki bölü beş üç eşittir dört. Eğimi dört bulduk mu? Oo, eğim dörtmüş. Eğim dört demek ne demek? Evet. Karşı şurası ne oluyor? Arkadaşlar burası ne? üç birim. Burası neymiş? on iki. Evet. üçe on iki. Şimdi geldik. Şuralara düşünelim. üçe on iki. Benden ne istiyor? En küçük değerini istiyor dostum. Dostum, dostum, güzel dostum. Başka nereden gelsek dostum? Şimdi şuradan bulabilir miyim ben? Ee, burasını bilemiyorum. Şimdi tepe noktasını tamam. Oradan eğimini bulduk biz. Eğim bulduk. Burası pardon eğim dört ise burada dört olmasın. Burada bir ise burası dört olur. Burası ne olur o zaman? sekiz olur. dört, sekiz daha on iki. O zaman burası ne oluyor? Eksi sekiz cevabı karşınıza gelmiş olur. Bakın arkadaşlar şu eğimi gördünüz mü? Şuradaki açıların her yeri dörttür tanjant alfası. O zaman buraya geldim. Bura bir ise bura dört. Bura üç ise burası on iki. bire dört ise bura dört ise bura ne? on iki olması sekiz olması lazım. Eksi tarafta eksi sekiz cevabı karşımıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu da bu. Şekilde eksi dört on iki aralığındaki grafik verilmiş. Tamam, sıfır on aralığında sabit fonksiyonmuş. Tamam, şurayı vermiş biz. Fx eşittir beş denkleminin çözüm kümesinin elemanları toplamı.
beşi verenler istiyor bizden. beşi kimler veriyor? Aha burası veriyor. Ba, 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 ra. Bam, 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 bam. F x'in beşi verecek. Eh, kimler var? Toplamı nedir diye. Peki biz bunu nasıl bulacağız? Biz nasıl bulacağız bunu? Hmm. Şurası beş. Peki. Ben burada neyi bulmam lazım? Ee, fx fonksiyonumuz sabit. Burada sabit. Değişmiyor. Yani beş verecek, beş verecek, beş verecek. Hmm. Hmm, evet. Hadi bakalım gençler. Düşünelim beraber. Ne yapabiliriz burada? Eğim düşündüm. Karşı bölü komşu düşündüm. Ee, oradan gelebilir miyiz? Ee, sıkıntımız çıkar. Eksi dört on iki aralığında grafiği verilen fx fonksiyonu sıfır altı aralığında sabit fonksiyon. Zaten şurada grafiğimiz değişmemiş. Tamam, orayı vermiş. beşi verenler istiyor. Kimler var? Kimler var? Kimler var? Kimler var? Peki burada ben neler bulabilirim? Eksenler kesen doğru denklemini gördünüz mü? Evet. X bölü eksi dört artı y bölü iki eşittir bir dedik. Denklemi çözelim arkadaşlar. Eksi x artı iki y eşittir dört dedik. Denklemi çözdüm. Peki y'miz beş iken bak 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 y'miz beş iken şurası y'yi gösteriyor. Y'miz beş iken x'imiz ne oluyor? Şu doğru kesti eksen burası bana şurayı kesiyor. Ben o zaman neyi buluyorum? A'yı bulacağım. iki kere beş on. onu bu tarafa attım. Eksi x eşittir. Eksi altı. X eşittir altı. A burası altıymış. altı kim var? altı var. yedi, sekiz, dokuz. Bir de kim var? on var. on dokuz, yirmi yedi, otuz dört, kırk dört cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Haydi kolay gelsin.